İnsanoğlu tarafından e, tarım, hayvancılık gibi e, faaliyetlerle.
Şu anda Asya derste ama başladı.
Bazı
Hala geri.
Ama geç geliyor.
ürünler ise ihraç olarak satın alınır, eğitim, sağlık, bankacılık gibi.
Yani örnek bir şey gösteriyorlar. Geç geliyor şey.
İnsanoğlu ekonomik faaliyetlerini gerçekleştirirken çeşitli
Konuşma önden gidiyor. Görüntü çok geç geliyor.
Evet.
etkenlerden e, faydalanır, çeşitli faktörler tarafından etkilenirler. Ekonomik faaliyetleri etkileyen temel faktörlere baktığımızda iklim özellikleri, yeryüzü şekilleri, yeraltı yerüstü kaynakları, ulaşımın kolaylığı ekonomik faaliyetleri etkileyen temel özelliklerdir.
Bak şu anda kısaldı Asya. Kon- değil mi?
Şimdi insanoğlunun gerçekleştirmiş olduğu ekonomik
Hayır. Hala geri.
Geç ama tabii bak bitirdi aslında lafını, daha yeni gösteriyor faaliyetleri.
faaliyetler baktığımızda tarım, hayvancılık, sanayi, ticaret, ormancılık e, gibi faaliyetleri ele alabiliriz. Şimdi bunları tek tek değerlendirelim.
Öbür kanallarda öyle değil.
Tarım faaliyetlerine baktığımızda tarım
Bir tek ortaokulda öyle.
Evet bak.
verimli toprak
Ay.
<laughs> Allah.
İnanışları var. E, Köktürklerle, Bizanslarla ve Akhunlarla.
Bu normal. Sonra bu normal. Ortaokul kötü.
Evet.
Ülkemizde Adana ve çevresi sulama olanakları, uygun iklim koşulları ve e,
Bak hala.
Neyse anneciğim, ne yapalım yani şimdi?
Bu arada.
Tabii ki ne yapıyoruz? Menemen yapıyoruz biz. Ve şöyle çok bol biber ve domates, çünkü son biberim ve domatesim donup şöyle attım. Sonları kalmış. Şurada da şey var, onu almamışım. Bak görüyor musun? Neyse artık. Son biber ve domatesimi de bu menemene bitirmiş oldum buzluktaki. Yani biber domates sosum var da böyle doğranmış olarak menemen daha güzel oluyor. Şimdi bu olsun. Ben gideyim biraz Kartal'ı emzireceğim. Sonra kahvaltı hazırlığına devam. Kartal'ı uyuttum, geldim. Yanmadan da bunları kurtardım. İyi oldu <laughs> neredeyse. Yanıyormuş. Şunu bir alayım şuradan. Bunun altını kapattım. Şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Bunu en son bir daha yakacağım. Yumurta kıracağım. Şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Annemle konuştum şimdi. Bu arada bugün günlerden salı. Ee, annemle konuştum.
Hastaneye gitti anneannemin yanına. Gündüz şimdi o kalacak. Anneannemin son durumu yani biraz iyi biraz kötü. Şöyle elini kolunu hareket ettirmeye başlamış çok şükür. Ama konuşmasında birazcık bir tutukluk kalmış maalesef. Bilmiyoruz o da geçer mi? Yani İnşallah o da geçer tabii ki ama çok şükür yürüyemiyor, yürüyebilecek duruma gelirse çok çok iyi olur. Çünkü öbür türlü yatalak demek, Allah korusun. O en beteri gerçekten. Onun son durumu o. Biz ne yapıyoruz? Evdeyiz. Kalktık sabah ders şeyini yaptık. İşte Asya uzaktan eğitim şeyini. Çayı döktüm. Yani onda yani eleştirmek istemiyorum da hani hiçbir şeyi yok gerçekten. Konuşamadım. Eleştirmek istemiyorum ama dokuzda başlıyor. dokuzu on geçe teneffüs oluyor. dokuzu on geçeye kadar dokuz, on dakika, on beş dakika, on dakika şey ders. Ondan sonra teneffüs on dakika, sonra bir ders daha. Tamam tabii ki te-, çocuklar bütün gün televizyonun önünde oturamazlar ama yani yarım saat çok kötü. Hiç şey yok. Ee, nasıl diyeyim? Biz aynı sabah kalktık. Dersimiz vardı. Asya şey yaptı işte dersini, daha doğrusu televizyon izledi <laughs> ders için. Ondan sonra yani tabii ki çok kısa sürede neredeyse bir haftada hazırlanmış bir program. Tabii ki eleştirmek istemiyorum ama on dakika bir ders, on dakika, on dakika teneffüs, sonra ikinci ders. Hani her sınıfın böyle böyle gidiyor. Tamam, hepsini sığdırmaları gerek, doğru. Ama bilmiyorum yani hiç şey değil. Ya yeterli olmasını zaten beklemiyorum da. Hani sabah dokuz, dokuz buçuk bitti. O kadar. Sonra bir gün içinde aynı şeyin tekrarı var. Bilmiyorum, belki şey olur, e, gelişir bu süreçte. Çünkü gerçekten kısa bir zamanda hazırlanmış şeyler haklı olarak.
Ama tabii ki yeterli değil. Sorun mu? Çok sorun değil. Ne olur ki Haziran ayında şey olsun, e, okullar işte ne zaman kapanıyor? İki hafta, üç hafta geç kapansın. Ne olacak? Ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Yani geçten devam, hani şu dersleri görmeseler bile, hani demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Bu dersler var gibi görünüyor ya, yani on dakika, bir ders on dakika ve şimdi sabah verildi Asya'nın sınıfı için olan ders, iki ders oldu. Şöyle Türkçe, matematik, sosyal fen, hani her güne iki ders koyuluyor ve onar dakika. Demek istediğim hani olmasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ee, okullar üç hafta, bir ay geç kapansın, ne olacak ki? Sonuçta ülke bir nevi savaşta. Bambaşka bir durumlardan geçiyoruz. Hiç olmadığımız, hiç yaşamadığımız bir durumdan geçiyoruz. Yani bu senede böyle ol-, olsun şeyler. Ee, ne derler? Tatil bu senede bir ay geç başlasın. Üç ay değil, iki ay tatil yapsınlar. Örnek veriyorum. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Hiç sorun değil yani bence. Bakalım, Allah sonumuzu hayır etsin. Herkes canının derdinde. O yüzden bunlar hiç hiç hiç, hiç sorun değil yani. Ben hani diyorum ya hani yok on dakika bilmem ne, bu şikayet ettiğimden değil. Hani demek istediğim olmasa da bence olur. Benim fikrim o yani. Benim düşüncem o. Şimdi çayımız demlensin. Biraz da şey yapacağım. Şöyle biraz şeyim vardı. Ee, küçük ekmeklerden şöyle biraz yumurtalı ekmek yapacağım. Gerisi klasik kahvaltılık. Öyle. Ben şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Daha sonra görüşürüz. Bye.
Geliyor. Geliyor geliyor kartal bebeği geliyor.
Kartal ne yiyor biliyor musunuz?
Yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
Süzme peynir yiyor.
Normalde bak ceza işlem uygulamamız gerekiyor. Bu seferlik sizi affedelim.
He?
Tamam.
Asya asla yemez.
Lütfen amcacığım evde kal. Evde kal hashtag evde kal.
Bana benze, bana bana.
Sana niye benzesin be? Senin gibi uyuz olsun, peynir yemez.
İşte amca normalde ceza işlem uygulamamız lazım. Biz Türkiye Cumhuriyeti tarafından korona hastalarını eve gönderme, ceza kesme.
Çok dostum.
Asya şu parmağına sürülmüş annem. Bir silsene sana zahmet.
Neyle?
Neyle silebilirsin?
Sabah su sipariş verdim, akşam anca geldi.
Ben gidip bir şey bulayım.
Mesela su yok ha.
Sordum neden bu kadar geç geldi diye.
Aa evet, su söyleyelim.
Abi dedi o kadar çok sipariş var ki anlatamam sana. Hatta bir ev otuz damacana
Oh.
Yerim.
sipariş vermiş.
Ne yapacak otuz damacanayı ya?
Yanlış duymadınız, otuz damacana.
Ne kadar saçma bu, abartıyorlar şeyi.
otuz damacana.
Hiç.
Su.
Nereye koyacağım?
It is a water. <laughs> Çok tatlı bakıyorsun. Dur gel elini silelim.
Elini al annem.
Hı.
Silme ağzını, silme. Hanimiş? Hanimiş benim prensim neredeymiş?
Selamünaleyküm Hoca kardeş.
Ala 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 ala.
Devam et. Devam et.
Annem. Kuzum.
Kata.
Nereye çıktın sen?
Evet.
Ellere bak, böyle duruyor eller.
Ya bakayım aynadan bakayım sana ama.
Çok eğilme eğilme, yok o kadar yakın değilsin.
Neredesin? Hani nerede?
Kendini mi gördü?
Neredesin? Neredesin? Neredesin lan sen? İşte buradayım. İşte buradayım. Kata ve
Biz ne yaptık? Pazar alışverişi yaptık. Market alışverişi yaptık. Eşimle birlikte çıktık geldik. Ee, çok e, alacağım böyle hani hem pazar hem market olunca tabii ki çok oluyor. O yüzden eşimle çıktım. Ee, geldik şimdi ne yapacağım? Marketten aldıklarımı yine lavaboya koyacağım ve onları bir köpüklü sudan geçireceğim. Tek yöntemini ben bu, bu olarak düşünüyorum. Çünkü başka türlü şey yok yani, hani elini yıka, onu tut, sonra onu sil, sonra elini bir daha yıka, böyle bir dönüşümlü şey oluyor. O yüzden şimdi hemen ışığımızı da yakalım. Hemen size aldıklarımızı kısaca göstereceğim. Önce pazar alışverişinden başlayayım. Pazardan bayağı bir şey aldık. Çünkü malumunuz evdeyiz. Eşim de evde ve öyle olunca e, sabah erken kalkılıyor. İşte Asya'nın T V'de dersi var, televizyonda ona bakıyor falan filan derken öğlen yemeği falan da gerekiyor. Yani bir sabah bir akşam olmuyor. O yüzden de sebze aldık böyle birazcık, ne yaparız ne ederiz bilmiyorum işte. Ortaya karışık bir şeyler olacak. Bir de şöyle şey için, salata için Şöyle bir tane minicik lahana aldım. Ve şöyle çok güzel körpe küçücük küçücük havuçlardan. Şunu bir buçuk liraya aldım. Havucun da kilosu iki liraydı. Şöyle şunları aldım. Attık yere. Şimdi bir de onları şey yapacağım. Ee, balkonda tutacağım ondan sonra. Getirdiğimiz gibi buraya koyduk çünkü. Ondan sonra kırmızı biber kilosu altı liraya buldum. Her yerde on lira, bir yerde altı liraydı. Şöyle bir kilo kadar kırmızı biber aldım. Bunu da atalım. Ondan sonra dün mücver yaptım. Bütün dolaptaki maydanozu, dereotunu mücvere koydum. O yüzden maydanoz ve dereotu aldım birer tane. Artık böyle bahar geliyor. Birazcık böyle her şey ucuzlamaya başlamış. Bunlar birer lira. Ya bir liraya da vardı da genelde bir buçuk iki liraydı. Ondan sonra şey taze soğan bir liraya falan inmiş. yedi liradan dörde, beşe, üçe falan inmişti en son. Ondan sonra şöyle portakal aldık. Bu iki kilo kadar geldi. Şöyle büyük büyük. Onur tadına baktı. Öyle aldık. Beğendi. Ne kadar? iki kilodan bile hatta daha fazla. Toplamda iki, dört, altı, sekiz tane ama böyle büyük büyük portakal aldık. Ondan sonra salatalık. Tabii ki salatalık aldık. Şöyle küçüklerden salatalık aldım. Bunun da kilosu yedi dokuz lira arası değişiyordu her yerde. Bunları da böyle attık. Sonra biraz kabak yine. Biraz şöyle dört tane uzun uzun patlıcan. Biraz da kabak. Patlıcan altı lira, kabak beş altı lira gibi fiyatları var. Çok ucuzlamamış ama bir iki hafta öncesine kadar ucuzlamış, iyi. Böyle birer kilo bile gelmedi onlar. Onları aldık. Ondan sonra yine meyve, muz aldık. Bu bir kilo kadar geldi. Muzun da kilosu sekiz lira, dokuz lira gibi fiyatları var. Sonra ne almışız, ne almışız? Mandalina. Bunları da Onur tadına baktı da öyle aldık. Pazarda hiçbir şey seçmece değil artık. Kimse elini süremiyor. Biz de şey yaptık gerçi, eldivenlerimizi falan taktık. Geldik yine tabii ki yıkadık elimizi, yüzümüzü, ağzımızı, burnumuzu, her yerimizi sabunladık yine. Ondan sonra mandalinanın da fiyatı üç liraydı. Tadı da gayet güzel. Mandalina aldık. bir kilo. Sonra Ben pazardan aldıklarımı bitiriyorum çünkü. Son olarak tabii ki çeri domatessiz yapamayız. beş altı lira fiyatı vardı çeri domatesin. Şimdi geçelim marketten aldıklarımıza. Hemen şöyle şunlarla başlayacağım. İçecek aldık birkaç tane. Bir tane iced tea. Şöyle lavaboya koyuyorum. Bir tane kola bir litrelik. Bir tane Fanta bir litrelik. Bir tane de Fruko bir litrelik. Bunları attık lavabomuza. Sonra gelelim böyle buraya. Şöyle bir tane ya şey kaymak alıyoruz. Böyle hani rulo kaymak oluyor ya. Hani böyle bir parça falan alıyoruz. İlla ki bizde bozuluyor. Çok çabuk bozuluyor. Çünkü o gerçek kaymak. Ee, şimdi dedim Onur da evde. Hani ondan da almayayım. Çünkü çok yenmiyor ve bozuluyor. Şöyle kaymak aldık. Eker mi teker mi bu marka? Eker oluyor galiba. Böyle bir tane kaymağını aldık. Atalım bunu da lavaboya. Bir tane içim her zaman aldığımdan labne aldım. Şöyle dört yüzlük. Bunu da attık lavaboya. Ondan sonra şöyle üç tane abur cuburumuz var. Bunlar şu hariç. Bir tane Lupo, bunu Onur aldı. Bunu seviyormuş. Bir de şöyle şunlar yeni çıkmış. Bunları aldık. Bakalım dedik nasıl. Kremalı bisküviti bilmiyorum seviyor musunuz? Ben severim kremalı bisküviti. Bu onun kakaolusu. Ha, inceymiş bir de şeyi bisküviti. Bir de şöyle kakaolu bisküvi böyle bu ince güzel e, değişik olur diye bir bakalım dedik. Bu bunlardan aldık. Atıştırmalık olarak bunlar da yıkanacak. Bir de ne aldım? Dört tane aldım. Şunda hep reklamları var ya, çok güzel bir reklam yapmışlar buna. Gerçekten dikkat çekici bence. Türk kahvesi, Nescafe Türk kahvesi yapmış ama Türk kahvesinin sütlü harmanı diyor. Sütlü Türk kahvesi mi nedir bilmiyorum. Ama değişik geldi bana. Almak istedim. Dört tane bundan aldım. Tanesi bir lira. Bunları da attık. Bunlar da yıkanacak. Sonra ha yufkacıdan yufka aldık bir de. Burada beş tane yufka aldık. Bir börek bir şey yaparız kahvaltılarda falan iki üç gün yenir diye. Bunu şöyle bir ayrı koyalım. Sonra geçiyorum. Böyle bir poşetimiz var yine. Yine bir tabii ki Çağrı Market. Şöyle Sütaş yoğurt. Şunu nereye koyayım? Şöyle koyayım. Bu da yıkanacak. Ondan sonra şöyle yine Kartal'ın çorbası için kuzu kemiği aldım.
Bunu da yıkar mıyım? Yıkarım vallahi. Bu da paketli. Ondan sonra bunu yıkayamam. Bal şık... Aa! Şeker akıyor. Bal küpü bir tane kesme şeker aldım. Bunu şimdi şöyle bir buzdolabı poşetine koyacağım. Bunu onda ben saklıyorum. Ondan sonra yine mandal aldım. Mandallarım uçtu gitti. Evet, uçtu gitti. Torbayla falan böyle hava çok rüzgarlı ya, uçtu. Şöyle bu mandal kaç para? Valla dört lira mı üç lira mı ne, öyle bir fiyatı var. Böyle bir paket mandal aldım. Hatırlasam pazardan alırdım. Hatırlamadım. Markete gidince hatırladım. Ve evet, hepiniz bunu arıyorsunuz. Hepiniz bunu bekliyorsunuz. Biliyorum. Hiçbir yerde bulamıyoruz. Hiçbir yerde bulunmaz Hint kumaşını buldum. Kolonya. Evet. Duru kolonya. Ee, valla Boğaziçi de vardı. Gelmiş çağırıyor. Yoktu çok uzun zamandır. Bu da vardı. Birim fiyatından hesaplarsa he, ortalaması böyle kırk elli liraya geliyor şeyin kilo fiyatı. Ortalaması hepsinin kırk elli liraya geliyor. Daha önce kaç paraydı bilmiyorum. Ben bunu bu dört yüzlük on üç liraya aldım. Gayet iyi bir fiyat. Kesinlikle fırsatçılık yapmamışlar. Daha önce almıştım ya on liraya bilinmedik bir marka kolonyalar. Onları aldığımız yere uğradım giderken. on liraydı bir tanesi ama iki yüzlüktü. Dedim var mı dedim. Büyüğünü aynı böyle bu boyu var, bu boy var dedim. Ne kadar dedim? yirmi beş lira dedi. Dedim abla ne yapıyorsun, ne yaptın dedim. Vallahi dedi yirmi üç liraya alıyorum dedi toptancısından. Kesin yani o böyle bir şey yaptı, sürdü piyasaya, bu fırsat bildiler bu durumu. Ama bu marka yapmamış, inşallah öyledir. Yani emin olun eski fiyatını bilmiyorum. Hiç aldığımız bir şey değildi şimdiye kadar ama on üç liraya bence çok iyi bu fiyat. E, fırsatçılık yapmamışlar. Bence o yüzden kazandıkları para şimdi helal olsun. Bir tane ne aldık? Kolonya aldık. Şunu da açalım. Şunun da şeyini, dışını böyle buraya atayım. Bu da yıkanacak. Evet. Aldıklarım bu kadar. Şimdi ben ne yapacağım? Bunları yıkayacağım. Sonra bir şu tezgahı temizleyeceğim. Sonra ee, aldıklarımı dışarıya balkona koyacağım. Pazara aldıklarımı. Onları bir akşama doğru içeriye alırım. Ne yapacağım, ne edeceksem de yemek memek o zaman yaparım. Hadi ben şimdi gittim. Görüşürüz sonra.
Şimdi şunu deneyeceğim. yüz elli e, miligramlık suya, yani yüz elli gramlık suya yapılıyormuş. Şimdi tozunu döktüm. Bakalım nasıl olacak. Valla yüz elli bu iki yüzlük bir kupa değil ama yüz elli de bundan az mıdır bilmiyorum. Şöyle bir çok ağzına kadar doldurmayacağım. Ay bir şey söyleyeyim mi? Dibek kahvesine benzemiyor mu? Kaynar suyla yaptım. Hemen şimdi. Evet vallahi dibek kahvesi esansı var sanki. Evet. Güzel güzel, ben sevdim. Tam benlik, hafif. Ben girdim mutfağa. Şöyle şu yufkalardan bir börek yapayım dedim. Bizim her zaman böyle genelde ben yaptıkça çok sevdiğimiz bir börek içi var. Şimdi onu hazırlıyorum. Kıymalar donuk olduğu için önceden attım. Şöyle çözüle çözüle ee, çözüldükçe açıyorum. <laughs> Doğru kelime. Ondan sonra şimdi soğanları falan doğradım. Onları atacağım ve en son içine bir de patates rendeleyeceğim. Bu börek içi çok güzel oluyor. Mutlaka biliyorsunuzdur ama bilmeyen varsa denesin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle. Soğanlarım da burada. Bunlar da kavrulmaya başlasın. Ben şunu sıyıracağım şimdi.
Güzelce bunları kavuracağız ve en son içine patates rendemiz var. Biraz da onunla kavuracağız. Baharat ve tuz atacağız. Börek içimiz hazır olacak. Börek içim hazır. Ben böyle iki tane patates rendeleyecektim. Sonra biraz böyle gözüme küçük ve az geldi. Bir tane daha yapayım dedim. Ee, birazcık o da fazla oldu ama olsun. Hani böyle bir birazcık daha patatesi az olabilirdi. Ama baharatlarını da attım. Güzel bir lezzet olacaktır. Şöyle bir tık daha kavrulsunlar. Patatesler de böyle biraz hmm, rende ama böyle sert olmasın, pişmeye yakın olsun. Sonra yapalım böreğimizi. Böreğim hazır. Yani yaparken size açıkçası göstermedim çünkü yufkaları koydum. Aralarına sos döktüm ve ee, aralarına içleri koydum işte. Şimdi şöyle en üstüne sos kaldı. O, o kalan sosa bir tane yumurta kırdım. En üstüne öyle e, soslamış oldum. Şimdi ben bunu dilimlesem mi? Dilimleyeyim değil mi pişerken? Daha iyi olur. Heh, geldim. Ah. Lola! Prensim. Ay! Ay benim bir taneme bak. Hadi geç geldim anne. Bir bakayım ne istiyorlar. Sonra böreği fırına atacağım, dilimleyeceğim. Evet, börek pişti. İnşallah güzel bir börek olmuştur. Şimdi üstünü bir bezle kapatacağım böyle yumuşak olması için. Şu şöyle üstünü çünkü iyicene kızarttım. Çünkü kalın olduğu için içi güzel pişsin diye çok kızarttım. Bu ne? Ha, yumurta herhalde. Evet, güzel oldu bakalım. Tadı nasıl?